Merhaba arkadaşlar, yeni yılınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Evinizde çok dekoratif, kolay, para vermeden şık bir gül yapımını göstereceğim. Bu yapmış olduğum güller size nasıl yapıldığını göstereceğim şimdi. Kağıt peçete. Kağıt peçemizden 6 parça kopararak üst üste koyuyoruz. 6 parçayı üst üste eşit bir şekilde koyduktan sonra fazla enli olmayacak şekilde arkalı önlü katlıyoruz. Gerçekten çok kolay, yapımı da çok uğraştırıcı bir şey değil. Ortasından bir ip yardımıyla bağlıyoruz. Çok kısa uzun koparmanıza gerek yok. Bu şekilde ortadan katlıyorum. Fazla sıktırmadan bağlıyoruz. Daha sonra şu şekil tutarak başlarını yuvarlak şekilde kesiyoruz. Diğer başını da aynı şekilde bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra şu şekil yapıp çiçek haline getirip ayırıyoruz. Bu şekil. Sonra bunu bu şekil yapıp tek tek peçete parçalarını ayırıyoruz. Burayı biraz dikkatli şekilde yaparsanız peçete ince olduğu için yırtılabiliyor. Ya ince olduğu zaman gül görüntüsünü daha çok alıyor. Daha güzel bir görüntü sağlıyor. Kalın olduğu zaman böyle olacağını düşünmüyorum.
Gördüğünüz gibi gül şekli almaya başladı. Ya kısa bir sürede istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Biraz el çabukluğu lazım. Malum peçete ince olduğu için hemen yırtılabiliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gülümüz böyle. Tahta çubuk kürdanlar vardı. Evinizde olan bir şeyle de yapabilirsiniz. Yalnız benim yapıştırıcım olmadığı için ben kağıt bantla tutturuyorum kökünü. Şu dip tarafında ip bağlantısını tutarak bu şekil dibine sağlamlaştırıyorum. İstiyorsanız siz yapıştırabilirsiniz de. <clears throat> Kağıt bantından ufak bir parça koparıyorum. Zaten bu gül dağınık olduğu için dibinde görünmeyecek. Bu şekil sağlamlaştırıyorum. Dibini böyle sert bir şekilde sararsanız iyi olur. Evet arkadaşlar, gülümüz bu şekil ve diğer yaptığım güllerimin içine koyuyorum. Evet, gördüğünüz gibi gayet şık, evimizin bir köşesine ucuz maliyetli yapabileceğiniz şık bir görüntü. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.